24 Şubat 2024 Cumartesi. Merkez Bankası'nın döviz rezervi, net döviz rezervi hızla eriyor. Hazine dövizlerinden arındırılmış ve swaplardan arındırılmış, bankalarla yapılan swaplardan arındırılmış net döviz rezervi eksi 60 milyar dolar yolculuğunda hızla eriyor. Yaklaşık olarak haftada 2 milyar dolar daha döviz sattığını gözlemeye başladık merkezin ki belki de daha fazla. Bunu gözlemek zor. Hatırlarsanız geçen seçimden önce Merkez Bankası'nın arabaları kapalı çarşıda fiziki döviz toplamak zorunda kalmıştı. Bu Mart'ta da bu tip manzaralarla karşılaşacağız mı? Yoksa çok sayıda piyasa profesyonelinin ve ekonomist arkadaşımızın söylediği gibi Merkez Bankası politikalarına ve Mehmet Bey'in ekonomi politikalarına %100 güvenip Türk lirası için harika bir yıl olacağı varsayımıyla arkamıza yaslanıp sadece seçimin geçmesini mi beklemeliyiz? Bunu ve daha fazlasını bu videoda değerlendireceğiz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, böyle bir giriş yaptık çünkü görüyoruz Merkez Bankası döviz rezervi eriyor. Mart ayı geldi, seçime tam 5 hafta kaldı ve piyasa tamamen ikiye bölündü. İkiye bölündü ne demek istiyorum? Ekonomistler, hazineciler, piyasa profesyonelleri çoğunluk. İkiye tam olarak ortadan bölünmedi. %80'i hatta %90'ı. Bakın Merkez Bankası son derece rasyonel yönetiliyor. Mehmet Bey hedefler verdi. Çok da doğru politikalarla bu hedefe doğru gidiyoruz. Önceki politikalarla yaşadığımız şeyleri unutmayın. Sonuna kadar destekleyelim. Bu politikalarla biz enflasyonu yeneceğiz diyorlar. %10-20 civarı kalan diğer kesim ki ben de bunların içinde oluyorum. Başından itibaren dedim ki geçen seçimden önce bütün bu politikaların geleceğini ama ilk başlarda birazcık ortodoks bir politika izlenimi verip daha sonra seçime doğru tekrar seçim politikasına dönüleceğini ve gerçek ortodoks para politikasının muhtemelen seçimden sonra uygulanabileceğini söylemiştik. Bütün bunların için yalnız bir hareket planlaması ve bir sıralama vardı. Bu sıralama gözlerden kaçmıştı. Önce ısrarla dövizin bir hareket yapmasını gerektiğini anlatmıştık. Ondan sonra da paralel şekilde faizlerin artışını. Bu bir miktar yapıldı önceki seçimden sonra. Hatırlarsanız seçim gecesi katıldığım bir programda 19'larda olan doların 26-27 bölgesi 3 ay içerisinde çıkacağını söylemiştim. 2 ay içerisinde 26'lara gelmişti ve ondan sonra da hız kesmeye başlamıştı. Ve aynı şekilde faiz politikasının da kademeli olarak artacağını dile getirmiştim. Bunlar arkadaşlar bir tüyo falan değil. Kişisel olarak bilgi tecrübemiz, geçmiş tecrübemiz ve analizlerimizin sonucu olarak bu tahminleri yaptık. Şimdi bu seçime giderken çok farklı bir manzara mı var? Evet, Merkez Bankası faizleri arttırdı ama gerçekte bir politika değişikliğini görmüyorum. Sadece birkaç isim değişti ve o isimler piyasanın biraz daha güvendiği, sevdiği isimler. Ancak uygulanan politikalar hala hiçbir şekilde ortodoks veya sıkı para politikası değil. Bir miktar faiz de arttırıldı. Evet ya, bir miktar ne demek, 45'lere kadar çıktık hocam, daha ne istiyorsun da denebilir ama İşin realitesi halkın enflasyonu, gerçek hissedilen enflasyonun %130'lar sınırındayken %45'lik faizinin ortodoks politikayla hiçbir alakası olmadığını siz de takdir edersiniz. Öte yandan kamu maliyesi tarafında, yani kamu tasarruf yapmadığı sürece asla enflasyonla gerçek bir savaş olduğu izlenimi ne halkta var ne de gerçekten piyasayı analiz etmeye çalışan ekonomistler bunu görmüyorlar, duymuyorlar. Nasıl böyle bir programa gözümüz kapalı destek verelim? Eğer bütün halkın fiziki dövizlerini, altınlarını bozdurun, ekonomiye katkı yapın diye çağrıda bulunsak ve daha sonra da aniden bir devalüasyonla yabancılara uygun bir giriş ortamı yaratsalar bunun hesabını kim nasıl verecek? Dolayısıyla geçmiş tecrübelerimiz der ki bu tip baskılar Türk lirasının şu anda zaten aşırı değerlendiği bir durum. Şu ana kadar yapılan bütün analizler, bakın tekrar tekrar söylüyorum. Yapılan bütün analizler, yabancıların raporları, birçok yerli ekonomistin kullandığı veri seti hep TÜİK'in enflasyon verisini baz alarak bu ülkede Türk lirası şöyle değersiz, şöyle değerlenmesi lazım falan şeklinde anlatılıyor. Arkadaş, dünya ile kıyaslandığı zaman işin gerçeği, Big Mac endeksi vermiştik, hamburger endeksini vermiştik geçmiş haftalarda. Daha önce bununla ilgili birçok veriyi sürekli olarak paylaşıp anlatmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar, Türkiye'nin daha fazla cari açık vermemesi için rekabetçi bir kura ihtiyacı var. Çok rekabetçi olmak da zorunda ama birazcık rasyonel bir kura ihtiyacı var. Her şeyin fiyatı 1'e, 8'e, 10'a, 20'ye, 30'a katlamışken kurun onun çok altında artmış olması kurun üzerinde büyük bir baskı yaratıyor. Dolayısıyla siz faizi %45'te yapsanız, 50'de 60'da yapsanız bir süre sonra o kurdaki ısınma eninde sonunda ekonomiye yine zarar vermeye devam edecek. Sadece halının altını biraz daha dolduracaksınız. Onun için bütün bu senaryolar önce kur artışı, arkasından sert faiz artışı, aynı günde bir vergi artışı ve KKM'lere bir son nokta konması şeklinde bir programı ilk andan beri, yılbaşı videomdan beri anlatmaya çalışıyorum. Bundan başka bir çözüm olabileceğine pek ihtimal vermiyorum. Ama bunlar yapılmaz. Bu söylenenler şu andaki piyasa profesyonellerinin söylediği gibi yavaş adım adım gidecekse, ki bunun niye böyle olduğunu ben hala anlamadım. Yani bu kurdan yabancı gelmiyor ama seçimden sonra gelecek. Niye gelsin? Bakın 8,5 milyar dolar sukuk anlaşması vardı. O 50 milyar doların parçası olarak. O dahi kesin gelecek denen rakam bile vazgeçti ve da şimdilik ertelendi. Dolayısıyla ortada bizim bilmediğimiz bir şeyler var ve birileri bunu biliyor. Onun için körü körüne şu anda anlatılanlara inanmak ve bir program olduğunu varsayıp onun arkasında duralım, tamam duralım edelim ama sonra insanların zor kazanılmış varlıklarını daha da erimesi ki son 3 yılda 2,5 yılda neler eridi biliyorsunuz. Yani maaşlı kesimin geliri nasıl eridi? Ülke sermayesinin önemli bir kısmı ülkenin en zengin %3'üne doğru transferler olmuş olduğu enflasyon yoluyla. Neyse, şimdi bunlar işin detayları ama işin gerçeği ortada çok net olmayan bir resim var. Bu netlik sağlanana kadar Gitgide Mart ayında da son 5 haftada bu işteki sıkıntının artmaya başladığını göreceğiz. Biz de bunu adım adım takip edeceğiz. Lütfen beni X platformundan, Instagram'dan da takip edin ki ani bir hareketlenme, bir şey daha sezersek sizinle daha hızlı paylaşalım. Tabii ki YouTube'da da kanalıma abone olun, zile basın ki ani bir değişiklik olursa size mutlaka ulaştırmaya çalışayım. Evet, biz grafiklerimize bir göz atalım. Dolar TL'de bir değişiklik yok. Evet, biraz daha hafif ivmelenmede artış var. Merkez Bankası'nın faiz arttırmayacağını söylemiştik. Zaten piyasa beklentisi de buydu. Ama ilk Merkez Bankası Başkanı değiştiğinde böyle bir beklenti yoktu. Ben de vardı, hatırlarsınız. Dolayısıyla bu doğrultuda bir karar geldi. Şimdi bir sonraki toplantıda da sıkışmadıkları sürece, bakın çok sıkışırlarsa faiz bile artmak zorunda kalabilirler. Ama ben hala Merkez Bankası'nın seçimden sonra faiz arttıracağını düşünen taraftayım ama önce devalüasyon yapmak zorunda. Onun dışında yapılmadığı sürece her faiz arttırışı sonuçsuz, yanlış bir para politikasının parçası olmaya devam edecek. 30-70 dolar TL'deki trend takip seviyem en yakın vadede, 30-33'te orta vadeli trend takip seviyemiz teknik olarak, kısa vadede 33, 39, 44 seviyelerine doğru hareketin çok da gecikmeyen bir zaman biriminde olmasını beklemeye devam ediyorum. Altın, özellikle altın ve gümüşte ekranla kapalı çarşı fiyatındaki ayrışmaya dikkat çekmeye başlamıştık. Bakın bu hafta sonu 2112 cumartesi ekranı nadir döviz kapalı çarşıdaki bir ekran fiyatı 2112'lerde 2124'lerde alış satış oynarken gümüşün de fiyatı 22.80'ler 23.53 arasında. O tabii o hafta sonu olduğu için biraz açık fiyatlama ama ekran fiyatlarının çok üzerinde bir fiyat oluştu. Tamam, bunun bir kısmı tabii ki fiziki fiyat farkı, işçilik maliyeti falan ama ekran fiyatıyla gitgide fiyatın açılmaya başladığını görmeye başladık. Bunu hatırlıyorsunuz, seçimden önce görmüştük. Tehlikeli sular bunlar. Umuyorum bir an önce Merkez Bankası neyin içinde olduğunu daha dikkatli fark eder ve şu döviz satarak kontrol etme işinden birazcık feragat edip birazcık dövizin ayarını daha açmaya başlar. Öyle olabileceğini tahmin ediyorum. Yani Mart'ta ilginç şeyler de görebiliriz. Tamamen seçimin, İstanbul seçiminin nereye doğru gittiğiyle ilgili. Eğer Murat Kurum'un şansı yükselirse Merkez Bankası her şeyi yapacak o şeyi korumak için. Ama seçim biraz daha İmamoğlu'nun lehine gelişirse belki de bir noktada pes edip Merkez Bankası da havlu atabilir. O açıdan dikkatle takip edeceğimiz bir siyaset yarışı var. Merkez Bankası'nın siyasetle ne alakası var diyebilirsiniz ama Merkez Bankası'nın bütün para politikasının maalesef siyasetle çok koreli olduğunu maalesef gözlüyoruz, görüyoruz. Dikkatli gözler bunu fark etti. Geçen haftada da sosyal medyada sıkça rastladığımız birçok ekonomist arkadaşımızın da yorumu bu doğrultudaydı. Neyse, altın grafiğinde 1978 gram altında trend takip seviyemiz üzerinde kaldığı sürece ekrandaki kademeli hedeflerimiz söz konusu. Darphane altını kısa vade trade için beğeniyoruz. Altın S1 biliyorsunuz. Hem borsadan da alıp satabiliyorsunuz. Kolay alıp satmak için. Ama yine sonuçta ekran trade için beğeniyorum ben. Biraz fiyatı daha fazla gelişmişti. Orada da 23.45'te bir fiyat baskısı var. Onun üstündeki hareketler daha yukarı hareketi tetikleyecek. Orta vadeli yükseliş trendinde 23'ün aşağısına gelmediği sürece teknik olarak onun da trendi yukarı gözüküyor.
Gümüş, gram gümüşte 22.40 trend takip seviyemiz. Orada üçgenin dışına bir taşma oldu. Artık orada bir hareketlenme olacak gibi. Özellikle haftanın 3. videosunda ons bazında grafikleri detaylı anlatıyorum biliyorsunuz. Ve QNB'nin Finans Bank'ın bir ürünü GMSTRF ekran gümüşü trade etmek için ben biliyorsunuz param boşta kaldığı zaman eğer gümüş yatırımı yapmak istersem kısa vade bu ürünü tercih ettiğimi size defalarca anlattım. Bunun da grafikte bayağı bir sıkışma var. Zaten gümüş fiyatlarında o kadar uzun zamandır sıkışma var ki portföy sepetimde hala bir miktar gümüş tuttuğum için ben özellikle fiziki miktarları onları hiç satmıyorum. Orta vadeli, uzun vadeli baktığım ürünler. Kısa vadede de bir hareket gözlemek istersem 141.50 üzerinde kaldığı sürece GMSTRF'ye alış yönlü trade bakıyorum. Evet, Borsa İstanbul arkadaşlar. Borsa İstanbul'da birkaç hafta önce borsanın yukarı gideceğine dair, daha da yukarı gideceğine dair manşet bile attım programıma. Israrla geçmişteki borsadaki satış noktalarındaki uyarılarım yüzünden piyasayı sürekli aşağı beklediğimle ilgili bazen bir imaj oluyor. Burada net arkadaşlar, bazen sürekli burada bu her hafta trend takip seviyeleri veriyorum. Üzerinde yön yukarı, aşağısında aşağı şeklinde anlatıyorum ama bir süredir Borsa İstanbul'un özellikle Merkez Bankası Başkanı değişikliğinden sonra piyasada likidite bırakılacağı için yönünün yukarı olmaya devam edeceğini, olabildiğince kontrollü şekilde borsayı yukarı götürmeye çalışabileceklerini söylüyorum. Ha yabancı giriyor, borsa süper falan mı? Hayır, içerideki dengeler, içerideki para arzının fazlalığından borsanın bir miktar daha yükselme ihtimali var. Şirketler seçime kadar bu hareketi desteklemeye çalışacaklar. Ama likiditeyi biraz çekmeye kalkarsa korkup döviz yüzünden borsada bundan hasar alır. O ana kadar borsanın yönünün yukarı olduğunu net şekilde söylüyorum. Ama bunu nasıl yakalayacağız? Teknik olarak yakalayacağız. Bakın bir ivme kaybı oldu hafif geçen hafta ama ben pozisyonlarımı korumaya devam ettim. 9160 trend takip seviyem yeni güncel. Bunun üzerinde kaldığı sürece borsanın yönünün yukarı olmaya devam ettiğini, yani nerede nereye kadar, o nereye kadar işi birazcık karışık görmek lazım. Gittiği sürece trendde kalmak lazım. 9160 aşağısı bir günlük kapanış kısa vadede endeks kağıtlarınızda bir pozisyon azaltma tercihini kullanabilirsiniz. Ama ben orta vadede biliyorsunuz içecek sektöründe bir şirkette ilgi duyduğumu göstermiştim. İlgim devam ediyor. Onda şartlar ne olursa olsun bakın ben portföy sepetimin önemli bir kısmını dolar, döviz, altın, fiziki ve uluslararası piyasalarda değerlendiriyorum. Ama küçük bir miktarını %20'sini Borsa İstanbul'da değerlendiriyorum. Burada şartlar ne olursa olsun ben o hisselere yatırım yapmaya devam etmeyi planlıyorum. %20'yi orada tutmaya devam etmeyi planlıyorum. Yani onu herhangi bir şekilde zaten dövize dönmek gibi bir şeyim yok. O açıdan borsanın her şekilde sadece doğru hisse seçmeye devam etmek gerekeceğini düşünen taraftayım. Ama tok şiştiği zaman eğer bu hareket biraz daha ivmelenirse, genele çok fazla yayılırsa, yine iş Sasa Hektaş borsasına dönerse, yani o misal biliyorsunuz daha önce o Sasa Hektaş balonlarının oluşum şeklinde ne kadar uyarı yapmıştık. O tarz abartmaya başlarsa tabii ki onunla ilgili uyarılarımızı buradan da sosyal medyadan da değişik mecralardan yapmaya devam ederiz. O açıdan endeksin bu hareketini görüyoruz ama endeksin dolar bazında incelediğimiz zaman ilginç bir resim. Bununla ilgili çok soru geliyor. Biliyorsunuz burada bir uyumsuzluk vardı haftalıkta ve dolar bazında BIST 100 grafiğinde 216,5 aşağısına gelmeden aslında o Uyumsuzluğun temizlenmesi çok zordu. Bir şekilde piyasa zorlana zorlana ittire ittire gitmeye çalışıyor ama bakın kapanış 300'ün hemen altında ve o 300 seviyesinde bayağı bir savaş oldu bu hafta. 300'ü bir türlü geçemedik. Oralarda takılıyoruz. Şimdi grafiğe dikkatli bakarsanız düşen kanalı RSI göstergesi, güç göstergesi aslında yukarı kırdı. Yani bir şekilde o uyumsuzluğu aslında hiçe sayıp harekete devam etmek istiyor. 300'ün üstüne atabilirse, o aşağıdan gelen trendi kırabilirse yukarı doğru şöyle 315.70'teki bölgeye doğru bir test edip yine uyumsuz kalacak öncekilerle ama orayı test edip belki oradan bir satış gelebilir. Yani dolar bazında grafik hala beni çok rahat hareket etmeye özendirmiyor. Zaten onun için portföy sepetinin mantık olarak sadece %20'sini borsada değerlendiriyorum. Daha iyi bir grafik olsaydı dolar bazında, daha güvenilir bir grafik, ortam şartlar daha da uygun olsaydı çok daha büyük bir miktarı değerlendirdik. Zaten dövizdeki anlamsız fiyatlama, yani üzerindeki büyük baskı burada bizi rahatsız ediyor. Ama bir miktar döviz bozdurup bir devalüasyon, bir mantıklı fiyatlamaya geçilip sistemde biraz daha düzenlemeler yapılırsa özellikle döviz pozisyonu, net döviz pozisyonu artı şirketlere doğru çok daha büyük yatırımları dövizden borsaya doğru yönlendirme yönünde bakacağım ki piyasada böyle yapacak, emin olabilirsiniz. Yani devalüasyonlar aslında borsanın düşmanı değildir ama kısa vadede elbette devalüasyonla beraber gelebilecek iç talep sıkıntısı, kısıntısı, oraya bastırma eylemi mutlaka borsaya bir miktar bazı şirketlere baskı yaratacaktır. Ama yabancıların böyle bir beklentisi olduğunu düşündüğüm için oradan gelebilecek finansmanla ekonominin genelinin aşırı sıkıntıya girmeden bu dönemi atlatma ihtimali de var. Dikkatle takip edeceğiz. Umuyorum Türkiye için, bakın bir tane ülkemiz var, bir tane vatanımız var. Farklı görüşlerde olabiliriz ama önemli olan ülkenin döviz rezervinin ucuz ucuz fiyatlardan dünyaya kaçması son 2,5 yılda, 3 yılda, son 5 yılda hatta yapılanların geriye dönüşü yok ama en azından bunun önüne geçilsin istiyoruz artık. Bütün derdimiz aslında bu. Bütün bunları sizin için özetlemeye çalıştım. Bu hafta, hafta başı pazartesi günü eğitimim başlıyor. Kazanan Dönüşü'nün yenisini açmıştım biliyorsunuz. Dünyanın her tarafından katılabileceğiniz bir online interaktif eğitimim var. Bunda trade psikolojisinden tutun, portföy sepetinizi nasıl oluşturursunuz, makro, teknik analiz, aklınıza gelebilecek birçok konuyu kısa sürede size vermeye çalışıyorum profesör arkadaşlarımla. Devrimakyıl.com web sitemden başvurabilirsiniz. Ayrıca yüz yüze bir VIP eğitimim var. O da pazar günü başlıyor. Onda da çok az sayıda yerim kaldı. Dileyenler devrimakyıl.com web sitemden başvurularını yapabilirler. Hepinize çok dikkatli, bol kazançlı, harika günler diliyorum.